Kalimera. Yunanca basit gelecek zamanda çekimleri verilen fiillerin ενεστώτας halleri, yani şimdiki zaman, gelecek zaman çekimleri nasıl olacak? Bunları şimdi biraz pekiştireceğiz. Bilmediklerimizi de öğrenmiş olacağız. Örnekte ne var? Θα ξυπνήσει, uyanacak, kalkacak. O üçüncü tekil şahısta. Ενεστώτας çekimi nasıl bu fiilin? Ξυπνάει. Hemen altını çizmişiz zaten. Ξυπνάει, o uyanıyor, kalkıyor. A O ile biten fiile örnek. Ξυπνάω, ben kalkıyorum. Ξυπνάει, o kalkıyor. Üçüncü tekil şahıs. Bu açıklamaya göre diğerleri nasıl olacak? Bakalım. Θα ξεχάσουμε. Θα ξεχάσουμε. Ne diyoruz? Unutacağız biz birinci çoğul şahısta. Yine ενεστώτασ'ta birinci çoğul şahısa göre yazacağız bu sefer. Evet, bu fiilimiz nasıl olacak? Evet. Ξεχνάμε. Ξεχνάμε fiili. Unutuyoruz, unuturuz. Θα ξεχάσουμε unutacağız. Ξεχνάμε unutuyoruz, unuturuz. Θα έρθουν. Burada ne diyoruz? Öncelikle gelecekler. Kim? Onlar. Üçüncü çoğul. O zaman ενεστώτası nasıl olacak? Evet. Έρχονται. Geliyorlar ya da gelirler. Έρχονται. Θα περάσω. Θα περάσω. Burada ne diyorum? Birinci tekil şahısta evet. Geçeceğim ya da uğrayacağım anlamı da taşır bu fiil. Ενεστώτας hali birinci tekil şahısı nasıl? Περνάω. Περνάω. Evet. Θα μιλήσεις. Θα μιλήσεις. Burada is olduğuna göre ikinci tekil şahısta. Ενεστώτası nasıl? Evet. Μιλάς. Sen konuşuyorsun ya da konuşursun. Μιλάς. Θα κοιμηθείτε. Θα κοιμηθείτε. Uyuyacaksınız. Siz ikinci çoğul şahıs. Ενεστώτας çekimi. Evet. Κοιμάστε. Κοιμάστε. Θα καθίσεις. Θα καθίσεις. Oturacaksın. Sen. İkinci tekil şahıs. O zaman ενεστώτας çekimi. Evet. Κάθεσαι. Κάθεσαι. Yine theta ile yazılıyor. Ona da dikkat edelim. Θα ρωτήσω. Θα ρωτήσω. Burada ne diyorum? Soracağım. Ben. Birinci tekil şahıs. O halde ενεστώτας çekimi ρωτάω. Yine A O ile bitiyor. Ρωτάω. Sorarım. Soruyorum. Diğer fiile bakalım. Θα γελάσω. Θα γελάσω. Burada evet güleceğim ben. Ενεστώτας çekimi nasıl olur? Evet, γελάω, gülüyorum. Γελάω ya da gülerim.
Θα πάρεις. Θα πάρεις. Burada ne diyorum? Alacaksın sen. İkinci tekil şahıs. Ενεστώτας çekimi nasıl olur? Evet. Παίρνεις. Sen alıyorsun ya da sen alırsın. Παίρνεις. Orada παίρνεις derken ilk E alfa yota ile yazılıyor. Παίρνεις. Diğer fiilimize bakalım, çekimimize. Θα πω. Θα πω. Ne diyorum? Söyleyeceğim. Ben. Birinci tekil şahıs. O halde ενεστώτας çekimi nasıl olur? Evet. Λέω. Λέω. Söylüyorum ya da söylerim. Λέω. Yine burada da lambdadan sonraki E sesini veren epsilon ile yazılıyor. Λέω. Alfa yota değil. Λέω. Θα φάμε. Θα φάμε. Burada ne diyoruz? Yiyeceğiz biz. Birinci çoğul şahıs. Ενεστώτası nasıldı? Evet. Τρώμε. Τρώμε. Yiyoruz. Yeriz ya da τρώμε. Burada yine dikkat edelim. Omega ile yazıyoruz O'yu, omikron ile değil. Ve T'yi de tita ile değil tafla, yani normal bildiğimiz T ile yazıyoruz. Diğer fiilimize bakalım. Θα γράψει. Θα γράψει. Evet, yazacak. O yazacak. Üçüncü tekil şahıs. Ενεστώτası nasıl olur? Evet, γράφει. Γράφει. Burada da yine e, epsilon yota ile bitiyor. Aynı. Dikkat edelim buna da. Θα ψωνίσετε. Θα ψωνίσετε. Ete ile bittiğine göre siz ikinci çoğul şahısta alışveriş yapacaksınız. O halde ενεστώτası evet ψωνίζετε. Burada zita ile yazılıyor. Ona dikkat edelim. Ενεστώτας haline ψωνίζετε. Siz alışveriş yapıyorsunuz ya da siz alışveriş yaparsınız. Ve son olarak θα γιορτάσουμε. Θα γιορτάσουμε. Kutlayacağız. Biz birinci çoğul şahıs. O halde bu fiilinin, bu fiilin yani γιορτάσουμε, θα γιορτάσουμε fiili ενεστώτασ'ta nasıl çekimlenir? Yorumlarda yazmanızı rica ediyorum. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!